Dostlarım selam, Batuzai burada ve sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Aslında benden hiç beklenmeyecek bir şekilde şu an kamerayı saat altı gibi falan açıyorum. Normalde biliyorsunuz benim vloglarım sabah başlar, gece biter. Yani böyle yedi günde olsa bir günde olsa düzenli olmaya gayret ederim. Ama bugün sabah kendimde o enerjiyi göremedim çünkü okula gitmem <laughs> gerekiyordu ve okula giderken enerjim asla yerinde olmuyor ve protezdeyim. Çok haz ettiğim bir bölüm değildir kendisi. Arkadaşlarımla adaya gideceğiz, Kuşadası'na. Orada bir arkadaşımızın yazlığı var. Bu gece oraya gidip orada biraz işte böyle eğlenmeli. Onu yapacağız. Yarın da denize girmek istiyoruz. Allah'ım ben onu takamadım. Her şey üst üste geliyor. Ve şu an saat altıyı çeyrek geçiyor ya da altı ve arkadaşım beni altı kırk beşte almaya gelecek. Canım, Yüce Rabbim teşekkür ederim. Hem arabası olan hem de yazlığı olan arkadaşlarım olduğu için gerçekten. Doğru arkadaşlar seçmişim diyorum bazen. Arabam yok, yazlığım yok. Olanlarla arkadaşlık kuruyorum. Çok iyi. Sonunda, sonunda. Bir yaz planı yapılıyorsa ne yapılır? Çanta hazırlanır. Hemen ben her yere götürdüğüm çantamı alacağım. Benim iki bin ondan beri yaklaşık ya da iki bin on birden beri plaj kombinim aynıdır, değişmez. Yeter. Çünkü hayatımın hiçbir evresinde yaz bedeni yapamadım. Yok yani Batuzai yaz bedeni yapamıyor. Kilolarıyla ya da kilolarıyla demem çok yanlış. Zayıflığıyla çok memnun. Bu çantamı götüreceğim. Bunu zaten biliyorsunuz. W W F'ten almıştım ta yıllar önce. Bahsettiğim Galatasaraylı havlum bu. Hayatımın hiçbir evresinde, hani abartmıyorum, hayatımın hiçbir evresinde hiçbir zaman fanatik olmadım ama evimde o kadar çok Galatasaraylı bir şey var ki ben bile bazen kendimden şüphe ediyorum. İlla ki gece bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. O yüzden yanıma bir tane sweatshirt almak istiyorum. Bir de şu şapkamı da almak istiyorum. Belki sıcak olur ki muhtemeldir sıcak olması. Hadi gelin şimdi de banyoya gidelim ve banyoya gidelim ve banyoya gidelim ve ne yapalım? Ee, evet. Ne yapacağımızı unuttum. Güneş kremimi alacağım. Bu kremi kullanıyorum ben kaç zamandır. Missha'nın Power Block. Su geçirmeyen bir kremi. Çok güzel bir güneş kremi. Gerçekten bende sivilce yapmadı, bir şey yapmadı ama Missha sanırım hayvanlar üzerinde test yapıyor. O yüzden bilmiyorum. Gerisini siz düşünün o kısmını. Diş fırçamı alacağım. Başlığı, yeni başlık almam gerek. Bu çok güzel bir diş macunu. Arm and Hammer'ın Extra White. bin P P M var içinde florür. Az. Normalde olması gereken az ama içinde kalsiyum hidroksit, baking soda olduğu için çok güzel dişlerinizi beyazlatıyor. Ama çok sık kullanmamanız gerekiyor. Kremimi alacağım. Bunu size göstermemeliyim. Çünkü bir ilaç o. Sizlere önermem doğru olmaz diye düşünüyorum. Sivilcem için bu arada. Tamam, burada okeyiz. Çok okeyiz hem de. Çok enerjik başladım ben bu vloga. Bilmiyorum. Baya baya enerjiyim yani. Yamuk musunuz?
Biraz yamuksunuz ama. Ben de sizin için böyle dururum. Kuşadası'na gittiğimizi söylemiş miydim? Bu arada bugün sabah önlüğümü falan, üniformamı giymiştim. İşte scrubs'larımı giymiştim. Scrubs'larım beyaz ya. Sabahtan beri aklımda Rober Hatemo'nun Beyazlar İçinde Sen şarkısı var. Yani tutamayabilirim, düşerim birden. Ne de güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen Batuzai. Bilmiyorum, söylemem gerekiyor galiba. Çünkü çok güzel bir çanta. Bunu da Amnesty Store'dan ya da Amnesty Store nasıl okunuyor bilmiyorum. Oradan aldım. Bunu unutmayayım. Çünkü ben unuturum, öyle bir insanım. Yanıma kitap alacağım plajda okumak için. <laughs> Ama muhtemelen okumayacağım, biliyorum kendimi ama yine de alacağım. Şu aralar Stephen Crane'in Canavar kitabını okuyorum. Daha henüz yeni başladım. iki üç bölüm falan yeni okudum. Güneş gözlüğümü alıyorum. Güneş bezimi alıyorum. AirPods'larımı alıyorum. Dalinimi alıyorum çünkü dalinsiz yaşayamam. Babamdan para da aldım, param yok deyip. Vardı aslında çok o zaman olsun yani. Parasız da dışarı çıkılmaz. Sen buraya gel. Bir de bir şey daha almam gerekiyor. Bunu görmenize gerek yok bence. Plaja gittiğimde yanımda taşımak için bir tane daha plaj çantası gibi bir şey almak istiyorum. Hani bunu yanımda taşımayayım diye. Bunu bile düşündüysem bence artık ben tam bir tatilci olmuşumdur. Oluyor. Hızlı hızlı hazırlanıyoruz. O kadar güzel bir hava var ki. Biraz önce yağmur yağıyordu bu arada. Biz denize gidiyoruz ama biraz önce yağmur yağıyordu. Umarım yarın güzel bir hava vardır. Ben hava durumuna baktım. Yağmur yoktu en azından. Yedek maske alayım yanıma. Mevcut durumlardan dolayı. Yoruldum ya. Yin Yang kolyemi taktım artık çünkü bununla bütünleştim. Yeni kolye önerilerinize her zaman açığımdır. Bu Pem Store'dan aldığım tişörtü giydim. Altına da bu artık her yere giydiğim şortumu giydim. Vans'lerimi giymeyi planlıyorum. Total outfitimiz budur dostlarım. Bindim asansöre, iniyorum aşağıya. Arkadaşım beni almaya geliyor. Benim biraz daha ileriye çıkmam gerekiyor. Alacağım ve şu an beni arıyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hey yo.
Ne yapıyor?
Bizim evin orada durmuşsun. Keşke yürümeseydim oraya kadar.
Vallahi selam.
Selam. Bu arada ben ekibi size söylemedim ama dur camı kapatayım mı ben? iki saniye camı kapatayım ki daha net duyuşabilelim. Yahya her zamanki şoförümüz zaten <laughs> klasik. Çünkü arabası olan en varlıklı arkadaşımız o.
Tek arkadaşım.
Şimdi arkadaşlarımızı alıyoruz. Sonra burada Nilay markete, Migros'a şeyde girelim dedi adada.
Ha, gördüm gördüm.
Markete gireceğiz, bir şeyler alacağız. Sonra mükemmel bir gece. Hello. İşte geliyor özel harekat. Özge, kanalıma abone misin? Mükemmel.
İşte.
Tamamlandık. Dostlarım şimdi yol üzerinde bir tane A V M'ye geldik. Umarım duyabiliyorsunuzdur beni. Bunu hep söylüyorum ama. Bir A V M'nin içinde Migros'a girdik. Böyle akşam için yiyecek, içecek bir şeyler arıyoruz. Şu an marketteyiz yani, anlayacağız. Migros'tayız. Sushi pirincine bakalım mı var mı? Ben bir şey reyonuna bakayım mı? Nori var mı? Şu an sushi pirinci arıyorum. Bir de nori, yosun arayacağız. Varsa neden olmasın? Sanırım yok. Ben bulamadım çünkü ama bir kere daha teyit etmek istiyorum. Ya da etmeyeceğim. Üşendim şu anda. Sabah kahvaltı için bir şeyler alalım mı? Yoğurt alacaktın.
Domates
Yumurta, beşli bir yumurta gibi bir şey. Yumurta.
Yumurta alalım. Ben açım ya, çok açım.
Ben de açım. Dostlarım, yaklaşık bir beş dakika önce marketten çıktık ve ben uyumaya başladım. Çünkü okul gerçekten benim biraz içime <laughs> etmiş gerçekten. beş saat boyunca ayakta durmak. Nilay arıyor beni şu an ama açmayacağım çünkü dostlarımla konuşuyorum. İşte o yüzden kendime bir soya sütü flat white aldım soğuk. Yolda ayılırım diye umuyorum. Eve artık gideceğiz. Öyle orada da yemek falan hazırlayacağız. Biraz dondurulmuş yiyecek aldık.
Jackass Bray.
Dostlarım geldik şu anda. Bu kadar. <laughs> Tüm güncelleme buydu. Geldik.
For old time's sake.
Hava güzel ki.
As time goes by.
Ne de güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen. Dostlarım şu anda saat kaç bu arada? Saat on iki buçuk. Ben üşüdüm, üstüme bir sweat falan geçirdim. Lise gıybeti yapıyoruz şu anda. Lisedeki herkesin tek tek kulaklarını çınlatıyoruz diyebilirim. Herkes hakkında nefretimizi ve sevgimizi kusuyoruz. Hı, sevgimizi ekledim çünkü nefret <laughs> dediğimde bakışlar bana yöneldi. Böyle yukarıya uyumaya çıktığımızda son bir kez daha bugün için gelirim yanınıza. Sonra hemen ertesi güne geçeriz ve denize falan gideriz. Evet, yankılanıyor, banyodayım. Dişlerimi fırçalamaya geldim. Saat üç ya da dört şu anda. Gelmekle dünyanın en hani en doğru şeyini falan yapmışız bence. Müthiş relaxım şu anda. Müthiş iyi geldi. Dişimi fırçalayacağım. Sivilce kremimi süreceğim, sonra da yatış. Hazırız. Uyumaya hazırız. Nilay'ın odası aslında burası ama dedim ki ben istiyorum. O yüzden burada ben kalacağım en üst katta. Öyle dostlarım. Sizlere de bir update yapmak istedim. Update'im de bu kadar. Yatacağım ve uyuyacağım. Tüm gece planımız budur. Yarın da denize falan gideceğiz. Hani günün olayı o olacak. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşürüz tekrar. Günaydın dostlarım. Uyanmamın üzerinde, hatta hepimizin uyanmasının üzerinden yaklaşık on beş dakika geçti ve here we are. Buradayız. Yahya.
Günaydın.
Nilay ödev yapıyor şu anda. Submission'ını hazırlıyor. Nazlı günaydın. Nazlı da bulaşıkları toparlıyor. Şimdi şeye gideceğiz. BİM'e ya da Migros'a gidip kahvaltılık bir şeyler alıp kahvaltı yapacağız.
Dostlarım şimdi bir Migros'tan kahvaltılık bir şeyler aldık. Bulamadığımız bir şeyler için de ileride CarrefourSA var. Oraya geçeceğiz. Bu şekilde. Yahya Reis sana ne oldu be? Sana ne oldu be? Sana ne oldu Yahya Reis? Dostlarım biz şu an geldiğimiz, gel, gelmemiz gereken <laughs> yere geldik. Denize geldik. Buradan ötesi adında bir plaj. Plaj demek çok doğru olmaz sanırım. Çünkü bir plajı yok. Denize geldik. Denize gireceğiz. Sonunda gerçekten sezon açılıyor. Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden cumartesi.
Haziran günü olarak.
Haziran ayı, ayın kaçı diyeceksin?
Hı hı. on ikisi. on iki Haziran'da sezon açılıyor.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too
Batu'nun ilikliğine bak, biz burada <laughs> damar yarıştırıyoruz. Çocuk orada canavar okuyor.
Nilay ve Nazlı güneşleniyor. Ben iki sayfa kitap <laughs> okudum. Tam anlamıyla iki sayfa kitap okudum. Şimdi Yahya'yla bir tur daha denize gireceğiz. O şekilde.
Aynen.
Ben hazırım. Soğuk.
Buz gibi oğlum. Isındık iyi.
when nothing really matters. That's
Dostlarım tam bu noktada herkes için bir fotoğraf çekme noktası oluşturduk.
Ben beğenmedim.
Bakın burada şöyle bir nokta var. Burada şöyle bir nokta var. Ben kendimi çok çabuk beğendiğim için kendimi hallettim. Yaklaşık iki saniyelik <laughs> aradan sonra tekrar merhaba. Eve geldik biz şu anda. Kendimi şu an dalinliyorum. <clears throat> Yine buradan ayrılmadan önce bir şeyler atıştıralım dedik. O yüzden yemek hazırlayacağız şimdi ya da hazırlamaya başladılar, <laughs> ondan emin değilim. Sizlerle de böyle çok ekstra kopuk kopuk ilerlemesin diye ben konuşmak, iletişime girmek istedim. Çantamı falan hazırladım bu. Plaj kısmını ayarladım. Eve gidecekleri ayarladım tekrardan. Yardıma ihtiyacınız var mı? Dostlarım yeni lokasyon bildiriyorum. Artık evimin asansöründeyim ve çok yorgunum ama mükemmel güzel bir yorgunluk bu gerçekten. Böyle bir Portland'dan gelirken alışveriş yaptım. Çünkü Aydın'da merkezde yok, adada var. İneceğim şimdi, konuşalım evde. Hadi gelin. Hadi gelin.